Yönel Prefabrik'le mutlu müşterilerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz. Yönel kalitesini onlardan dinliyoruz. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ahmet TOS. Ladikliyim. Konya'da oturuyorum 35 yıldır. Ladik'te de evim olmadığı için buraya bir bahçe evi yaptım.
Şu an neredeyiz?
Ladik Mahallesi, Sarıyönü Ladik.
Evinizin özellikleri nedir?
Arsa 800 metrekare, ev 110 metrekare, balkonla beraber 150 metrekare. Bu şekilde bir prefabrik ev yaptırdık.
Kaç günde kuruldu eviniz?
Evimiz 3-5 günde kuruldu.
Evinizi aldıktan sonra beklentilerinizi karşıladı mı? Evinizden memnun musunuz?
Fazlasıyla karşıladı. Ben bu kadar olacağını da düşünmüyordum işin gerçeği. Ama yapıldı, gördüm, beğendim. Çok arkadaşlara da tavsiye ettim. Zaten benden gördü karşı komşu. O da gitti yaptırdı. O da beğendi.
Isınma sorunu yaşıyor musunuz?
Yaşamıyorum.
Prefabrik veya çelik ev tercih etme nedeniniz nedir?
Ben buraya aslında projeyi hazırlatmıştım. Betonarme yaptıracaktım. Ama çok maliyetli olacağı için vazgeçtim. Prefabrikleri araştırmaya başladım. En hoşuma giden de bu oldu. Bunun da beğendiğim tarafları, bazı prefabrikleri gezdim. Dış duvarları 10 santim sıkıştırılmış yalıtım var. Bunun iç duvarları da 10 santim. Onların iç duvarları 6 santim. Hoşuma gitmedi. Yapısı bunu inceledim. Orada numune daireleri beğendim. Bu projeyi de kendim çizdim verdim. Bana böyle yapın dedim. Sağ olsunlar yaptılar.
Ev alma düşüncesi olanlara tavsiyeniz var mı?
Vallahi tavsiye ederim. Ben bunu bizim tanıdık arkadaşlardan bir tanesi Kulu'ya yaptırmış. Ona sordum. Isınıyor musun dedim. Ben bu kadar sıcak olacağını tahmin etmediğim için ısınamayacağım diye de korkmuştum. Ama o adam 70 metrekare bir prefabrik yaptırmış. Tek soba kurdum, hiçbir kapı kapanmadı. Bütün her tarafı ısıttı dedi. Ben de ona dayanaraktan bu şekilde yaptım ve de çok güzel. Benim çiçeklerim bile kışın hiç gelmedik biz buraya. Salonda üşümediler. Hepsi sağ salim duruyor.
Satın aldığınız evden ve hizmetten memnun kaldınız mı?
Çok memnunum. Serdar Bey, Hakan Bey, yani alışveriş yapılır bir insan.
Bir müşterimizin daha evinden onu mutlu ederek ayrılmanın gururunu yaşıyoruz. Sıradaki mutlu müşterimiz siz olmak istiyorsanız bize www.yönelprefabrik.com adresinden ulaşabilir ve memnun olan diğer müşterilerimizin yorumlarını Google işletme hesabından görebilirsiniz.